Ezer'in takımı, Ezer, Ömer ve çarşıdakilerin takımı bu Zeytinburnu ve işte şeylerle kurdukları takım var. İşte Özgen, Erdin, bunların İstanbul'da kurdukları takım var. Sabah namazı, ilk sabah namazında Serhat olarak inşaatta meydana geliyorlar. Bir önceki takımları Bülent. Fakat Bülent'i devam etmemek için, çünkü herkes Arapça bilmediği için Bülent'in yerine Alen'i koymuşlardı sabah namazına. Çünkü Arapça bilmedikleri için Ermenice'den idare ediyorlardı. Şimdi Serhat'ı koydular. Serhat'ı da Ermenilerle, Ermeni bakkallar var burada. Ermeni bakkallardan alışveriş yaparsam buradaki Özbekleri, Taciklerin el ayarını veriyorlar. Oradaki Ermeni bakkalın el ayarından işte bu İsmail'in çevresindeki bu oluşumu da Ukrayna'dan hacı olarak oynatıp işte Nurcan'ın Alevi, yani bu Nurcan Aleviliği temsil ediyor. Onun bulunduğu bölgede kendilerini peygamber olarak oyun başlatıyorlar, oynuyorlar. Yani bu peygamberlik açıyorlar. Onun bulunduğu bölgede, mesela gittiğim gece kulübü bölgesinde peygamberlik olarak açıp oyunlarını oynuyorlar. Çevredekilerin çoğu Arapça bilmediği için onların el hakkı, onların oyun, onların yaşam hakkını, el haklarını Ermenice'de sabah namazından devredip daha sonra işte bu Arap Baharı için adam topluyorlar. Bu şekilde oyun oynuyorlar. İlk bunu yaptıklarında kendilerine hak almak için Bülent ve Fatih'i oyuna alıp onlarla başlamışlardı Ukrayna'dan. Burada da Moskova'da da doğuyorlar, Ukraynalı doğuyorlar yalnız. Fatih'in oyun hakkından doğuyorlar, Ukraynalı doğuyorlar. Ukrayna'daki yaşam yerlerinden doğuyorlar. Buradaki o çar alanlarını, yani göz çar alanlarını ele geçiriyorlar oyun oynarken.